Hristiyanlıktaki Tanrı anlayışı, tek tanrıcılığın, monoteizm, eşsiz ve karmaşık bir türü olan teslis, üçlü birlik doktrini üzerine kuruludur. Bu, Hristiyanlığın temel ve ayırt edici inanç esaslarından biridir ve onu diğer monoteist dinlerden, özellikle Yahudilik ve İslam'dan ayıran en önemli noktadır. Hristiyanlar, tek bir Tanrı olduğuna inanırken, bu tek Tanrı'nın kendisini üç ayrı ve eşit kişi olarak açıkladığını kabul ederler: Baba, Oğul, İsa Mesih ve Kutsal Ruh. Birinci Hristiyanlık neden tek tanrılı bir dindir? Hristiyanlığın monoteist bir din olduğunun en temel kanıtı, hem Eski Ahit hem de Yeni Ahit'te defalarca vurgulanan Tanrı'nın birliği ve tekliği inancıdır. Eski Ahit'teki vurgu, Hristiyanlar için kutsal kitabın ilk bölümü olan Eski Ahit, Yahudiliğin Tanah'ı, Tanrı'nın tekliğine dair güçlü ifadeler içerir. Örneğin, Tevrat'ta yer alan ve Yahudi inancının temelini oluşturan Şema İsrail, dinle ey İsrail, emri şöyle der, dinle, ey İsrail. Rab Tanrımız, Rab tektir, yasanın tekrarı altı bölü dört. Bu emir, putperestliğin ve çok tanrıcılığın yaygın olduğu bir dönemde, İsrail halkının tek tanrıya tapınma sorumluluğunu açıkça belirtmiştir. Peygamberler de sürekli olarak Tanrı'nın tekliğini ve eşsizliğini vurgulamışlardır. Yeşaya kırk dört bölü altı, kırk beş bölü beş. Hristiyanlık, bu tek Tanrı'nın İbrahim, İshak ve Yakup'un Tanrısı olduğuna inanır. Yeni Ahit'teki vurgu, Yeni Ahit'te Tanrı'nın tekliğini teyit eder. Örneğin, Pavlus birinci Timoteos iki bölü beşte, çünkü Tanrı bir tektir, Tanrı ile insanlar arasında tek aracı vardır, o da insan olan Mesih İsa'dır, der. Yakup iki on dokuzda ise, Tanrı'nın bir olduğuna inanıyorsun, iyi ediyorsun, ifadesi yer alır. İsa Mesih'in kendisi de Şema İsrail'i en büyük buyruk olarak onaylamıştır, Markos on iki yirmi dokuz. Aşkın ve içkin Tanrı, Hristiyanlar, Tanrı'nın hem aşkın, evrenin ötesinde, her şeyden yüce ve farklı, hem de içkin, evrenin içinde etkin, insanlarla ilişki kuran ve onları etkileyen, olduğuna inanırlar. Bu, onun yaratıcı ve aynı zamanda kurtarıcı rolünü vurgular. Dolayısıyla, Hristiyanlık, tarihte Yahudilik ile birlikte monoteizmin en net ve ısrarlı savunucularından biri olmuştur. Ancak, bu tek tanrı anlayışı, teslis doktrini ile açıklanır. İkinci teslis, üçlü birlik doktrini nedir? Teslis, üçlü birlik, Hristiyanlığın merkezi ve belki de en zor anlaşılan doktrinidir. Teslis, tek bir tanrının, üç ayrı ve eşit kişi olarak var olduğunu öğretir: Baba, Oğul, İsa Mesih ve Kutsal Ruh. Bu üç kişi, aynı ilahi özü veya doğayı paylaşır, ancak birbirlerinden farklı kişiliklere ve rollere sahiptirler.
Teslis, üç tanrıya inanmak anlamına gelmez, bu bir politeizm, çok tanrıcılık değildir. Hristiyanlar, tek bir tanrıya inanırlar, ancak bu tek tanrının kendi içinde bir, üçlü birlik veya ilişkisel birlik olduğunu ifade ederler. Bu doktrin, Kitab-ı Mukaddes'in tamamında ima edilen ve erken kilisenin yüzyıllar süren teolojik tartışmaları sonucunda formüle edilmiş bir inançtır. Teslis kelimesi kutsal kitapta geçmese de, bu doktrin Kitab-ı Mukaddes'in genel öğretisinden türetilmiştir. İkinci birinci, Teslis'in unsurları ve rolleri. Teslis'in her bir kişisi, Tanrı'nın tek varlığının farklı bir yönünü veya tezahürünü değil, onun aynı ilahi özünü paylaşan, farklı rollere sahip, ebedi ve eşdeğer kişileridir. Baba Tanrı. Rolü, yaratıcı, her şeye gücü yeten, egemen ve ilk kaynak. Evrenin ve tüm yaşamın başlatıcısıdır. O, Tanrı'nın sonsuz kaynağı ve temelidir. İlişkisi, Oğul ve Kutsal Ruh'un kaynağıdır. Ondan Oğul ezelden beri doğmuştur ve Kutsal Ruh ondan çıkmıştır. Batı Hristiyanlığında, Oğuldan da çıktığı kabul edilir Filioque tartışması. Vurgu, egemenlik, adalet, merhamet ve sevgi. Hristiyanlar ona dua ederler ve onu, Baba olarak tanırlar. Oğul Tanrı, İsa Mesih. Rolü, Tanrı'nın sözü, Logos ve Baba'nın ebedi oğludur. O, Baba ile aynı öze sahiptir ve Baba'nın kendisinin eksiksiz bir dışavurumudur. İsa, tarihsel olarak beden alarak, enkarnasyon, yeryüzüne gelmiş, insanların günahları için çarmıhta ölmüş ve dirilerek kurtuluşu sağlamıştır. O, Tanrı ile insanlar arasındaki tek aracılıdır. İlişkisi, babadan ezelden beri doğmuştur, yaratılmamıştır. Kutsal Ruhu göndermede baba ile işbirliği yapar. Vurgu, kurtuluş, kefaret, insanlık ve ilahilik arasındaki köprü, vahiy. Kutsal Ruh Tanrı. Rolü, Tanrı'nın ebedi ruhudur. İmanlıları kutsallaştırır, rehberlik eder, teselli eder, güç verir ve onlara Tanrı'nın varlığını hissettirir. Kutsal Ruh, Hristiyanları İsa Mesih'in takipçileri haline getiren ve onları kilise topluluğuna katan ilahi güçtür. İlişkisi, babadan ve Batı geleneğinde oğuldan çıkar. Baba ve oğul ile aynı öze sahiptir. Vurgu, kutsallaşma, ilahi güç, teselli, rehberlik, yeni yaşam. Bu üç kişi, her ne kadar farklı rollere sahip olsalar da, birbirlerinden ayrılamaz, birbirinden bağımsız değildir ve aralarında bir hiyerarşi yoktur, ontolojik olarak, yani varoluşsal olarak. Her biri tam olarak Tanrı'dır ve ilahi doğanın tüm niteliklerine sahiptirler. Onlar tek bir Tanrı'nın dinamik birliğini ve faaliyetini temsil ederler. İkinci ikinci, Teslis doktrininin gelişimi. Teslis terimi, kutsal kitapta doğrudan geçmese de, Yeni Ahit metinlerinde Baba, Oğul ve Kutsal Ruh'un ilahi rollerine dair güçlü imalar bulunur.
Örneğin, İsa'nın öğrencilerine verdiği vaftiz emrinde üç kişi birlikte anılır. Bu nedenle gidin, bütün ulusları öğrencilerim olarak yetiştirin, onları Baba, Oğul ve Kutsal Ruhun adıyla vaftiz edin, Matta yirmi sekiz bölü on dokuz. Teslis doktrini, erken kilisenin Hristiyan inancını formüle etme ve sapkın öğretilere, örneğin, İsa'nın sadece bir insan veya yaratılmış bir varlık olduğu yönündeki Ariusçuluk gibi, karşı savunma çabaları sonucunda yüzyıllar içinde gelişti. Özellikle birinci İznik Konsili, üç yüz yirmi beş ve birinci Konstantinopolis Konsili, üç yüz seksen bir, bu doktrinin temelini oluşturan kararları alarak, İsa'nın Baba ile aynı özden, homoazios, olduğunu ve kutsal ruhun da ilahi olduğunu teyit ettiler. Bu konsillerde kabul edilen İznik Konstantinopolis İnanç Bildirgesi, Kırdo, bugün de çoğu Hristiyan mezhebi tarafından kabul edilen teslis inancının resmi ifadesidir. Üçüncü teslis anlayışına yönelik yorumlar ve çeşitlilik. Teslis doktrini, soyut ve gizemli doğası nedeniyle Hristiyanlık tarihinde her zaman tartışmalara konu olmuştur. Bu doktrini anlamaya yönelik farklı yaklaşımlar ve yorumlar bulunmaktadır. Birlik ve üçlülük arasındaki gerilim, teslis, hem Tanrı'nın birliğini, monoteizm, hem de üçlü kişiliğini, Baba, Oğul, Kutsal Ruh, aynı anda savunur. Bu, insan aklı için paradoksal görünebilir ve bu gerilimi açıklamak için çeşitli modeller kullanılmıştır. Örneğin, suyun buz, sıvı, buhar gibi halleri veya bir elma üç farklı bölümden oluşması gibi analojiler, ancak bu analojilerin de sınırlılıkları vardır. Modalizm, biçimcilcilik, bu sapkınlık olarak kabul edilen görüş, Tanrı'nın tek bir kişi olduğunu, ancak kendisini farklı zamanlarda veya farklı durumlarda Baba, Oğul veya Kutsal Ruh olarak gösterdiğini iddia eder. Bu, Tanrı'nın üç ayrı kişi olduğu inancını reddeder. Triteizm, üç tanrıcılık, bu görüş ise, Baba, Oğul ve Kutsal Ruh'u üç ayrı tanrı olarak kabul ederek çok tanrıcılığa kayar. Bu da kilise tarafından sapkınlık olarak reddedilmiştir. Ariusçuluk, milattan sonra dördüncü yüzyılda popüler olan Ariusçuluk, oğulun, İsa'nın, baba tarafından yaratıldığını ve dolayısıyla baba ile aynı özden olmadığını savunuyordu. Bu görüş, İznik Konsili tarafından reddedildi ve İsa'nın baba ile aynı, ezeli ve ebedi ilahi öze sahip olduğu dogma olarak kabul edildi. Filioque tartışması, Doğu, Ortodoks ve Batı, Katolik kiliseleri arasındaki büyük bölünmelerden birine yol açan, Filioque ve Oğuldan tartışması, kutsal ruhun babadan mı, yoksa hem babadan hem de oğuldan mı çıktığı üzerineydi. Katolik Kilisesi Kırdo'ya, Filioque eklerken, Ortodoks Kilisesi bunu reddederek kutsal ruhun sadece babadan çıktığını savunur. Modern yorumlar, günümüz Hristiyan teologları, teslisi sadece soyut bir formül olarak değil, aynı zamanda Tanrı'nın sevgisi, topluluğu ve ilişkisel doğası hakkında bize bilgi veren yaşayan bir gerçeklik olarak yorumlamaya çalışırlar. Bazıları teslisin Tanrı'nın özündeki toplumsal birliği yansıttığını ve insan toplulukları için bir model oluşturduğunu savunur.
Dördüncü felsefi ve teolojik boyut. Hristiyanlıktaki Tanrı anlayışı, felsefi açıdan büyük tartışmalara yol açmıştır. Tek Tanrı'nın üç kişi olması fikri, rasyonel olarak tam olarak kavranamaz bir gizem olarak kabul edilir. Gizem, Mysterium, Hristiyan teolojisi, teslisi tam olarak anlaşılamayan bir gizem olarak kabul eder. İnsan aklının, Tanrı'nın doğasını tam olarak idrak etme kapasitesine sahip olmadığına inanılır. Bu, Tanrı'nın kendisini vahiy yoluyla açıkladığı, ancak bu açıklamanın insanın sınırlı anlama yeteneğinin ötesinde olduğu anlamına gelir. İlişkisel varlık, teslis, Tanrı'nın doğasının kendiliğinden bir ilişkisel varlık olduğunu gösterir. Baba, Oğul ve Kutsal Ruh arasındaki ebedi sevgi ve topluluk, Tanrı'nın sevgisinin temelini oluşturur ve insanlığın Tanrı ile ve birbirleriyle ilişki kurma kapasitesini model alır. Ontolojik eşitlik, ekonomik roller farklılığı, teslisin üç kişisi, ontolojik olarak eşit, aynı ilahi öze ve varlığa sahip, kabul edilir. Ancak, kurtuluş planındaki rolleri açısından ekonomik olarak farklılaşırlar. Baba yaratır, oğul kurtarır, kutsal ruh ise kutsallaştırır. Bu, ilahi faaliyetin farklı yönlerini ifade eder. Sonuç olarak, Hristiyanlıktaki Tanrı anlayışı, katı bir tek tanrıcılığın ötesinde, kendi içinde benzersiz bir üçlü birlik, teslis inancını barındırır. Hristiyanlar, tek bir Tanrı'ya inanırken, onun Baba, Oğul ve Kutsal Ruh olarak üç farklı kişide var olduğunu kabul ederler. Bu doktrin, hem Kitab-ı Mukaddes'in genel öğretisinden türetilmiş hem de erken kilisenin yüzyıllar süren teolojik çabalarıyla formüle edilmiştir. Teslis, Hristiyan inancının merkezinde yer alan, derin felsefi ve ruhani anlamlar taşıyan bir gizemdir ve Hristiyanların Tanrı'ya, dünyaya ve insanlığa bakış açılarını temelden şekillendirir.